Merhaba, ben Begüm Şardan. Mimarlıque Podcast'in on sekizinci bölümünü dinliyorsunuz. Hoş geldiniz. Hadi gelin bu bölümde hepimizin hayatının belki de en unutulmaz dönemi olan iki bin yirmi yılından devam edelim. Hatırlarsanız en son Milano Ocak-Şubat iki bin yirmi bölümünde Covid vakaları çıkmadan önce neler yaptığımdan ve ilk çıktığı günlerdeki tepkimden bahsetmiştim. Tüm dünya için çok büyük bir şoktu gerçekten. Milano özelinde de öyleydi. Bir de bildiğiniz gibi İtalya Avrupa'da Covid vakalarının hem ilk görüldüğü hem de pandemiyi en ağır geçiren ülke oldu. Tabii ilk haberler çıktığında bizim bu dönemi nasıl yaşayacağımızdan, neler olabileceğinden asla haberimiz ya da bir öngörümüz yoktu. Önceki bölümde de bahsettiğim gibi ben tamamen kabullenişe geçtim. Bir ay öncesinde havaalanında küçük de olsa bir stres yaşamamın da bunda etkisi oldu. Sadece benim başıma gelmediğinin, başta İtalya sonra da tüm dünyanın bundan muzdarip olduğunun bilinciyle daha sakin hareket ettim. Tek derdim kendimi korumaya almaktı. Çünkü İtalya'nın sağlık sistemine asla güvenmiyordum. Hala güvenmiyorum. Allah da kimseyi <laughs> düşürmesin. O zamanlarda da eğer virüs kaparsam gerçekten ölebilirdim veya iyi bir tedavi görecek miyim garantisi yoktu. O nedenle evde duracağım. Eldivenim, maskem, ne gerekliyse yapacağım. Gerisini göreceğiz dedim. Ve yapım gereği tahmin edersiniz ki pandemide de durmadım. Sanki hayat aynen devam ediyormuş gibi davrandım ve kendimi gerçekten tebrik ediyorum bu tavrım için. Bir fırsat olarak gördüm o dönemi ve çok iyi değerlendirdim. İlk olarak ne yapmam gerek? Bunları listeledim. Neydi bunlar? Daha önce de bahsettiğim gibi henüz mezun olmamıştım. O nedenle portfolyo revizesi. Bitirme projesi tadında portfolyomuzu sunmamız gerekiyordu çünkü. Hali hazırda İtalyanca kursuna gidiyordum zaten. Dedim tamam, buna da yoğunlaşıyoruz. Bir yandan Illustra makale yazıyordum. Onlara aynen devam ederim dedim. Öbür taraftan bunlara ev sporunu da ekledim. E günlerim full dolmaya başladı zaten. O sırada annemin birkaç arkadaşı beni sürekli arayıp soruyor. Biraz onlara delirmeye başlamıştım. Bu arada nazar değmesin ama ailem konusunda ne kadar şanslı olduğumu bir kere daha anladığım bir dönem oldu. Hem benim orada kalma kararıma saygı duyup bir kere bile acaba demedikleri için, hem de sonrasında benimle olan iletişimlerinde beni kaygılandıracak, yoracak herhangi bir tavırları asla olmadığı için. Onlara da teşekkür etmiş olayım. Onlar da dinliyorlar podcast'i. <laughs> Ama gel gelelim annemin birkaç arkadaşı için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani kötü niyeti yok asla. İyi tamam, okey. Ama sen beni hiç arayıp sormazken her gün arayıp sormaya başlaman hayatımızda bir şey değiştirmiyor. Dün de ne haber, ne yapıyorsun diyorsun. Bugün de ve benim cevaplarım da hep aynı. Evdeyim, çalışıyorum. Hani kendi merakını giderirken o sıralarda ben kaygılı bir tip olsam gerçekten tetikleyici bir etkene dönüşüyor aslında. Bir noktadan sonra baktılar bende her şey normal gibi.
Hediye sipariş verenler oldu, bir şey isteyenler oldu falan. Ay hele bir kadın vardı. Onun da kızı İtalya'da başka bir şehirdeymiş ama aklında dönmek var. Stresliler haliyle. Kadın bana uzun uzun paragraflar yazıyordu ve şey gibi paragraflar. Hani üzülme, bir şey olmaz. Bugün on bin kişi ölmüş yani sen de ölebilirsin ama hayattasın. Mutlu ol canım minvalinde. Tam olarak bunlar çıkmasa da ağzından geçen mesaj bu yani. Ay böyle deyince de bir de sayı takip etme vardı, hatırlar mısınız? İnanılmaz. Resmen maç skoru gibi ölen kişi sayısını takip ediyorduk ya. İnsanın kanı çekilir ama çekilmedi ve bütün dünya bunu yaptık. Çok enteresan. Bugün on bin kişi, yarın yirmi bin kişi. Hiçbir şey yokmuş gibi sanki. Neyse, ben böyle her gün kendime bir tempo oturtmuşken artık insanlara beni aramayın, ben çalışıyorum gerçekten ve iyiyim demeye başladım. Ya bu arada onları da biraz anlayabiliyorum. Hani Türkiye'de, İtalya'daki durum ne şekilde yansıtıldı, televizyonlarda ne gösterildi, onu bilmiyorum. Eğer yoğun bakımlar gösterildiyse, ki bunu duydum ailemden, panik olmuş olabilirler ama bir noktadan sonra da biraz salmak gerekiyordu yani. Ben de hani oradayım ya sonuçta ve panik olabilirim ya, hani rahatım ama belki de kaygılanacağım ve panik olacağım ve bu iyi değil yani. Ha bu arada markete gitmek falan işkenceydi orada. Kısımlarından da bahsetmem gerekir diye düşünüyorum. Madem anlatıyorum tam anlatmış olayım. Pandemiyi Türkiye'de geçirenler o kadar şanslı ki. Benim mini boy bir buzdolabım vardı. Normalde sorun olmuyordu çünkü neredeyse her gün markete gidiyordum ve çok sevdiğim bir aktiviteydi bu. Fakat Covid döneminde evime yakın olan market tadilata girmişti ve o nedenle hem daha çok yürümem hem de sıra beklemem gerekiyordu. Çünkü markete belli bir kapasiteyle alıyorlardı. Bahsettiğim sıra bekleme de on on beş dakika değil ha bu arada. Güneş altında ya da soğukta iki saat beklediğimi biliyorum. Ve orada maske kalmamıştı. Annemler kargolamıştı. Kargolamasalar ne olurdu Allah bilir. Neyse yüzümü acıtıyor, açamıyorum ama nefes de alamıyorum. Hadi markete girdik diyelim. Aklımda bir <laughs> sahne var. Ya anlatınca komik ama hatırlaması bile böyle bir değişik hissettiriyor. Meyve sebze reyonunda ben dahil üç kişi plastik poşet açmaya çalışıyoruz. Normalde parmağını ıslatıp açabilirsin. Yapamıyoruz tabii. Eldivenle olmuyor. Poşeti sallıyoruz olmuyor. Tükürük olayı zaten hani asla çok riskli. Bir on dakika üçümüz de cebelleştik. En sonunda başardık ama yani insanın sabrını sınayan bir andı. Sonra aldıklarını eve getir. Bu arada ben balkonumu buzdolabımın bir uzantısı olarak kullanmaya başladım. Çünkü her gün bu şekilde markete gidip gelemezdim. Hem risk hem işkence. Aldıklarım güneş altında bir gün bekler. Paketli olanlar yıkanır. Ne işkenceydi. Ama bir yandan da komşular birbirine selam çakar. Biz tuvalet kağıdıyla voleybol oynamıştık mesela. Bir amca bayağı mutlu olmuştu bizi gördüğünde. Sokaktan bir kemancı geçmişti Bella Ciao çalarak. Tüm sokak onu alkışlamıştı. O hissiyatı aktarmak da zor. Derin bir şok ve hüzün var aslında. Ama herkes aynı duyguyu paylaştığı için Ayrı kolektif bir durum da var. Bir yas gibi, ona benzer. Bu sırada yavaştan hayatımıza online işler girmeye başladı. İtalyanca kursu dedi ki biz online'a geçiyoruz. Dileyen kayıt olabilir. Bir de durumdan mütevellit hızlandırılmış program. Neredeyse hafta içi her gün var. Dedim tamam, ben varım. Bir de yoğun olmasının avantajı daha kalıcı olacak. Pratik şansım daha fazla diye düşündüm. Doğru da düşünmüşüm. Önceden İstanbul'da İspanyolca kursuna gittiğimden oradaki İspanyolcam beni İtalya'da hayatta tutuyordu. Ama refleks olarak İtalyanca yerine İspanyolca düşünüyordum. Bu sıklıkta ders alınca o da köreldi. Baktım hakikaten öğreniyorum. Hocamız da çok tatlı, Simone. <laughs> Tüm pandemi devam ettim. Artık biri bana İspanyolca konuşunca anlayıp refleks olarak İtalyanca düşünüyorum. Ama benim canım sağ olsun. Bir ay geçti sanırım. Normalde Mart sonunda benim mezun olmam ve törenimizin olması falan gerekiyordu. Önce okuldan ses seda çıkmadı. İtalyanlar büyük panik oldular. Zaten ülkenin ekonomisi çok mükemmel değil. Pandemiyle çökeceğini onlar da fark etti bence. Sonra okul dedi ki online olarak size sunum yaptırıp yine online olarak mezun edeceğiz. Dedik okey, başka şansımız da yok. Session'ın linkini Domus'tan hala yakın olduğum başka bir arkadaşıma da iletmiştim. Hatta sağ olsun o anda onun çektiği fotoğraf ve videolar olmasa bir anım da olmayacaktı. O zamanlarki fotoğraflarımın çoğu da onun eseridir. Minik bir heyecanla geçen sunum sonrası yüz on üstünden yüz on puanla da mezun olduğumu ilettiler. Oh dedim, haydi kutlayalım. Buradan götürdüğüm Türk kahvemle bir keyif yaptım. Kutlama bitti. <laughs> O kadar ne yapalım? <laughs> Pandemi şartlarında kutlama buydu. Bir yandan işte araştırıyorum ama kimse yok. Araştırmamın da manası yok. E, herkes evde çünkü ve çoğu kişi online'ı da bıraktı. Adamlar bıraktı yani. Sonraki zamanlarda evden çalışıyoruz falan diye şoku atlatıp insanlara buradayız mesajı vermeye başladılar. Bu bahsettiğim de Nisan sonu bu arada. İlk vakadan bu yana neredeyse iki ay geçmiş bile. Fakat o zamana kadar market ve köpek gezdirimi dışında sokağa çıkmak yasaktı. Bakın altını çiziyorum, sakıncalı değil, tamamen yasaktı. Polis devriye gezip durduruyordu ve muhtemelen ceza kesip eve gönderiyordu. Bana hiç denk gelmedi ama biliyorum yani, gördüm sonuçta. Hatta bir bakan canlı yayın açıp kriz geçirmişti. Herkes sabah koşusuna çıkıyor. İtalyanlar ne zamandan beri koşmayı bu kadar sever oldu. Yasak diyoruz, yasak. <laughs> Siz yine Türkiye'de mahallenizde yürüyüş yapabiliyordunuz. Bize ise o izin anca iki buçuk ay sonra çıktı. Benim oturduğum mahalle Navigli'ydi. Hala benimdir yani, üzgünüm. Bir gönül bağım, bir yaşanmışlığım var sonuçta. Hala da Milano'ya gittiğimde o muhitten ev tutmaya çalışıyorum. O izin çıkınca önce Darsena'ya, ventiquattro Maggio'ya kadar yürüdüm. Ki bu benim evimden yaklaşık on dakikalık falan bir mesafe. Bacaklarımın yorulduğunu hatırlıyorum. Ve evde bir süre de olsa spor yapmıştım. Bir sonraki gün heyecanla, biraz da kriminal hissederek kolonlara yürüdüm. Colonne di San Lorenzo'ya. Ki bu da evden yirmi dakikalık bir mesafeydi. Daha sonra yaklaşık otuz otuz beş dakikaya çıkarıp Duomo'ya yürümeye başladım. Erenköy'den Suadiye sahile yürümüşüm gibi düşünebiliriz. Biraz yüz buldum kimse bir şey demeyince ama öncesinde günde on beş bin adım atan Begüm yarım saat yürüyünce pestil olmaya başlamıştı. İhtiyacım vardı çünkü her ne kadar kendinizi meşgul tutsanız da iki iki buçuk ay sadece markete gitmek için dışarı çıktığınız bir hayat sizi çok kötü etkilemeye başlıyor. O sıralarda Illustra Art'tan bir jüri olur musun teklifi geldi. Dedim bayılırım. Bir platform Isonation isimli bir yarışma düzenliyor. Covid şartlarına uygun bir home office tasarımı isteniyor. Zaten o sıralar bu konsept patlamıştı. Herkes Covid şartlarına göre bir şeyler tasarladı. Orada online jürilik yaptım. Zevkli bir süreçti ama hak eden kazanmadı bence. Neyse oraları karıştırmayayım. <laughs> Yarışma sonunda kazananların olduğu bir kitapçık çıkarmışlardı. Jürilerin isimleri falan da geçiyor. Anı kalsın istedim. Bana da yollasınlar dedim. Yollamadılar. Ayıp ettiler. Bu sırada çoktan bitmiş olan oturum iznimi yenileyebileceğim haberi geldi. Bilen bilir, o da ayrı bir strestir. Job seeking belgeleri toplandı. Telaş içinde ona da başvuru yapıldı. Yani hayat hem bir taraftan benim de düşündüğüm gibi devam etti hem de şekil değiştirdi. Zaten baktığınızda nerede olursa olsun o dönemde durmayan kişiler kazandı bana sorarsanız. Biraz krizlerde gizli olan fırsatları görmek gerekiyor bana kalırsa. Herkese yerleşen bir e sen kapağı oraya attın artık rahatsın her şey kolay algısı dünyanın en yanlış algısı olmakla beraber yurt dışına gittiğinizde size Gora'daki gibi bir kaset yükleniyor gibi davranan kişiler de oluyor. İtalyanca bunun en güzel örneği mesela. E canım sen gittin şimdi oraya öğrenirsin. Pardon da ben çabalamazsam bana vahiy mi inecek? Ya da sen oradaydın zaten öyle öğrendin diyen de var küçümseyen bir taraftan. Kardeş eşek gibi çalıştım ben o dili öğrenmek için. Ha orada olmam dilin melodik açısından bana çok artı sağladı. Her İtalyan bana iyi konuştuğumu söylüyor. Övünmek gibi olmasın. Nedeni de bu. Ve benim kulağımın yatkın olması bence. Yoksa hiçbir şey öyle havadan gelmiyor. Ama bunun için pandemiye de ihtiyacım yoktu benim. Çünkü zaten önceki bölümlerde de bahsettiğim gibi İtalya'da çalışmak en başından beri amacım olduğundan oranın dilini öğrenmem gerektiğini farkındaydım. O nedenle de adımlarımı hep ona göre attım. Ve hangi ülkede olursanız olun, İngilizcenin en çok konuşulduğu Almanya bile olsa, eğer orada ciddi anlamda çalışmak istiyorsanız oranın dilini öğrenmek zorundasınız bence. Ha, öğrenmeden de çalışabilir misiniz? Pek tabii. Ama bir müşteri geldi diyelim ve İngilizce bilmiyor. Hop, o noktada elendiniz. Öğle arası muhabbetlerinde herkes her zaman İngilizce konuşmak istemeyebiliyor. Hop, elendiniz. Önemli bir mevzu var ve kendi aralarında konuşuyorlar. Yine elendiniz. Bürokrasi için zaten. O nedenle kolaya kaçmayın, zoru kabullenin ve rahat edin bence. Bir de mesela ben gerçekten on senedir oralarda yaşayıp dilini öğrenmemiş insanları yadırgıyorum. Biraz da yargılıyorum, üzgünüm. Hele İtalya ise mesela İngilizce bilen sayısı çok az. Başına bir şey gelse derdini anlatabilmen lazım. Benim öğrenmeye ihtiyacım yok diyeni de duydum mesela. Komik geldi bana açıkçası. Çok da dürüstçe değilmiş gibi. İyi yani öğrenme o zaman. Bana ne? <laughs> Ha bu arada İngilizceden hiç konuşmuyorum. Çünkü yıl olmuş iki bin yirmi beş ve bu kadar imkan, internet, o bu varken hala öğrenmemişseniz o da sizin ayıbınız artık. Yapabileceğim pek bir şey yok o konuda. Pandemi dönemiyle ilgili ise daha anlatacağım çok şey var ama Süreyi çok da uzatmamak adına onları diğer bölümlere bırakalım. Hikayelerim bir kişiye bile ulaşabiliyorsa ne mutlu bana. O nedenle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sohbet benim mikrofonum ve sizin zihinleriniz arasında kalmasın isterseniz beni açıklamada bulunan Instagram hesaplarından takip edebilir, kendi yolculuklarına ufak da olsa bir etkisi olacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu podcast'i YouTube'da da yayınlıyor olacağım. Oradan da dinlemek isterseniz onun da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.